Çok önemli metropollerin merkezinde yer alan bir şehir. Ankara, İstanbul ve İzmit gibi çok önemli metropollerin merkezinde bu açıdan çok önemli bir avantaja sahip. Aynı zamanda Sakarya ulaşım açısından çok hızlı ve kolay ulaşım sağlayan bir şehir. Diğer taraftan Sakarya'da yapılan yatırımlara baktığınızda 90 bini aşkın bir öğrenci şehri olması açısından öğrenciye büyük kolaylıklar ve avantajlar sağlıyor. Gerek barınma, gerek beslenme, gerekse sosyal hayat açısından çok önemli avantajları olan bir şehir. Bu açıdan Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi çok avantajlı bir konumda. Diğer taraftan Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin Spor Bilimleri Fakültesine özgü ayrıcalıkları da bir kere 7+1 tam zamanlı iş yerinde eğitim uygulamasıyla Türkiye'de tek ve ilk model olan bir Spor Bilimleri Fakültesiyiz. 4 bölümümüzden 3'ünde 7+1 uygulamasını bu yıl hayata geçirmiş bulunmaktayız. Bunun dışında iş deneyimli öğrenci kontenjanlarıyla önemli bir avantaj sağlıyoruz öğrencilerimize. Burada okuyan öğrenciler bir taraftan spor yaşamlarını devam ettirirken bir taraftan eğitimlerini de sürdürebilme açısından önemli şansa sahipler. İlimizde bulunan birbirinden farklı 4 farklı TOM merkezi, yani Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezi bulunması da daha üst düzey başarılı sporcuların Sakarya'ya gelmesi açısından bir fırsat oluşturuyor. Diğer taraftan buradaki akademik potansiyel, yani biraz önce sözünü ettiğim 45 akademik personelin 9 profesör, 5 doçent, 6 doktor öğretim üyesi gibi potansiyeli yüksek genç dinamik akademik kadronun bulunması da Türkiye ortalamasının üzerinde bir akademik kadroyla hizmet vermemizi kolaylaştırıyor ve eğitim kalitemizi artırıyor. Bizi tercih edecek adaylar burada kendilerini gerçekleştirme, kendilerini ifade etme şansı bulacaklar. Her şeyden önemlisi Olimpik sporların dışında macera sporları, su sporları ve doğa sporları alanlarından bir tanesinde ya da birkaçında kendilerini de yetiştirme şansı bulacaklar. Burada özellikle bu uygulamaya verdiğimiz önem çerçevesinde iş yerinde eğitim alarak bir dönem tam zamanlı iş yerinde deneyim kazanacaklar ve buralarda istihdam edilme fırsatı yakalayacaklar. Bu açıdan bakıldığında Türkiye'de olmayan ve ilk defa burada uygulanan uygulamalar çerçevesinde iş deneyimli öğrenci yetiştirmiş olacağız. Bu açıdan öğrencilerin bizi tercih etmesi, onların çeşitli fırsatlar yakalamaları açısından geleceklerine ve kariyerlerine ilişkin fırsatlar yakalamaları açısından önemli bir avantaj sağlayacak. Sakarya'nın ve Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin avantajlarını aslında yaşayarak görebilirsiniz. Dolayısıyla bizi tercih edecek öğrenciler buraya geldiklerinde burada anlatılanlardan çok daha fazlasını bulacaklar. Burada yaşayacaklarınızı aslında burada görmelisiniz. Dolayısıyla burada anlattığımız şeylerin çoğunu gerçekte buraya geldiğiniz zaman yaşayacaksınız, yaşayarak göreceksiniz. Ben tüm üniversite adaylarına başarılar diliyorum. Bizi tercih edecek öğrenci